Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zooba oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyun değişik bir oyun, böyle Brawl Stars'ın karışımı gibi, bakın karakterler var. Böyle ben yeni açtım oyunu, çok olmadı yani. Savaşçı seçebiliyorsunuz, işte oynuyoruz, ediyoruz. Bildiğin Brawl Stars'tan PUBG'nin karışımı gibi adamı öldürdüğünüzde loot çekiyor, can falan basıyorsunuz. PUBG'nin bir farkı yok yani. PUBG'den Brawl Stars'ın karışımı. Bakın. Ben şu an yeni başladım şu an. Beni sanırım oynanmış oyuna getirdi aynen. Çünkü bizimki getirmiş. Ara sıra bunu yapıyor ve bir şey almak için de üzerinde durmamız gerekiyor. Bende çok kasıyor. Şöyle ben bir bombayı bir yolladım mı? Ah ya, tüm sağlığı onları aldı. Neyse. Yani hayvanlar var yani. Brawl Stars gibi. Bakın topluyor. Kedini o toplar. O küçük şeyi topluyor. Ama bu şey hepsinde yok mesela. Uf, adam güzel bombayı çaktı. Oo. Böyle üzerine birkaç saniye durarak alıyorsun. Yani onu öyle alabiliyorsunuz. Şöyle ben iyileştirmeyi bir bastım mı? Ah ya. Da adam. Şöyle ben bir... Abi bu ne abi? Sabahtan beri adamla uğraşıyorum. Bu nasıl bir... Oo. Bu karakter bayağı bir iyi. Kaç. Şöyle ben bir iyi açtık. Şöyle ben bir şuna bir gireyim. Tamam. Bakın burada durabiliyorsunuz. Adam da gelirse bam bam bam. Şu an kimse yok. Pusuyorum. Aha, Allah. Adam benim olduğumu nereden gördü? Orada da adam var. Şöyle bir kodum adam. Adam iyileştirme bastı ya. Ay şöyle var.
Gel bakayım. Buna canaz. Oo, şöyle ben bir attım. Bir de bakın çimenler var. Çimende pusabiliyorsunuz. Bir de ateşler alıyor. Ondan da kaçmanız gerek. Canınız azalır. Yani PUBG'den Brawl Stars'ın karışımı. Şöyle ben sıktım mı? Hayır. Ah. Ah. Ya bir sağlığım da yok ki hiç. Aha. Bu. Yes. Oh, oh. Arkadaşlar bir de bunun altını falan oluyor. Onlar da böyle güç. Yani onlar daha güçleniyordu. Neyse ben üçüncü olduk. Güzel bayağı. Neyse. Bugün de böyleydi. Yani eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Adam gaza gitti. Neyse kanalıma like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakın. Atmıyorsunuz. Şurada çekiyorum ya. Abone olup bir like atın. Abone olduğunuzda ama zil butonuna da basın yani. Diğer attığım videoları da görürsünüz. Neyse videom bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.